Hepinize merhaba, ben Ayşe Kadaifçi. Bugün sizlerle rafine şeker içermeyen, gluten içermeyen, nişasta içermeyen çok basit ve çok lezzetli bir kek tarifimi paylaşacağım. Bu tarif aslında benim yıllar önce yaptığım, mutfağımda çokça yaptığım kolay bir kek tarifimdi. Bunu revize ettim. Aynı zamanda süt ürünü de içermeyen bir tarif olacak. Bu yüzden de bu şekilde beslenenler için de uygun olan bir tarif. Yapacağımız iş bir kek kalıbı kullanacağız. Bu şekilde kelepçeli bir kek kalıbı ama bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir evinizdeki ne bileyim kare bir kalıp, dikdörtgen bir kalıp da olabilir. Hani öyle bir kalıpta kullanabilirsiniz. Yumurtalarım olacak. Üstü için ceviz olacak. Tatlandırmak için dut kullanacağım. Dutum burada bu şekilde yine kullanmadan önce robottan geçireceğim. Un haline getireceğim. O şekilde kullanacağım. Kabartmak için karbonat artı sirke, sirke yerine limon da kullanabilirsiniz. Biraz tarçın ekleyeceğim. Kalıbımın dibine elmaları böyle dilim dilim doğrayarak başlayacağım. Un olarak şimdi en önemli noktaya geldik. Un olarak ben bugün kinoa unu kullanacağım. Bu tarifte glutensiz unlardan çok yoğun olan unları tek başına kullanmamanızı öneriyorum. Yani çiğ karabuğday unu, baklagil unları gibi unları, badem unu gibi unu tek başına bu tarifte kullanırsanız kabarmada sorun yaşarsınız. O yüzden çok yoğun olan unları kullanacaksınız. Yanına biraz da orta yoğunluktaki işte glutensiz yulaf unu, kinoa unu, pirinç unları, darı unu, sorgum unu gibi unları yanına almanızı istiyorum. Tavsiye ediyorum daha doğrusu. Ben bugün kolay bir tarif olmasını istediğim için tek bir un, orta yoğunluktaki kinoa unuyla yapacağım. Kinoa unu bu arada keklere, tatlılara çok yakışan bir un. O yüzden ben tariflerimde bolca kullanıyorum. Yağ olarak da hepimizin evinde olan zeytinyağı kullanacağım. Hadi gelin hep birlikte tarife başlayalım. Tarife dutlarımı un haline getirerek başlıyorum. Robottan geçiriyorum. Evet, bu şekilde onları hazırladım. Şimdi şöyle yapıyoruz. İlk olarak elmalarımızı soyuyoruz. 2 adet elma kullanacağım. Size tavsiyem böyle evinizde olgun elmalarınız varsa onları kullanın. Hem de değerlendirmiş olursunuz. Elmalar yumuşak olunca daha lezzetli oluyor. Elmalarımı küp küp doğruyorum.
Evet, elmalarımı doğradım. Böyle minik minik küp küp yaptım onları. Şimdi kek kalıbımın dibine yağlı pişirme kağıdı koyacağım. Bunu şöyle kenara alıyorum. Şöyle şu kenarlarını kopartıyorum. Hatta bunu da nasıl yapalım biliyor musunuz? Şöyle kesiyorum buradan. Çünkü yapışmaması için daha güzel oluyor böyle yapınca. Şimdilik şunu kaldırıyorum. Birazcık şuradan havlu kağıt alıyorum yine. Zeytinyağı ile birazcık şu havlu kağıdı yağlıyorum ve kalıbımın kenarlarına sürüyorum. Şu kağıdı da bu şekilde yanlarına yapıştırıyorum. Fazlalıkları bir alayım. Şöyle kağıdı da yağlayarak daha iyi yapabilirsiniz. Evet, böyle bu şekilde kalıbımı hazırladım. Bunları kaldırıyorum. Dilimlemiş olduğum elmalarımı kalıbımın dibine alıyorum. Ben bayağı bir bol elma koydum. Elmanız çok büyükse siz de daha az da elma da koyabilirsiniz. Ama ben elmalı çok seviyorum. Elma, tarçın, ceviz bence çok güzel bir uyum oluyor. Şimdi bunu kenara alıyorum. Ve çırpmak için bu kaseyi hazırladım. Şimdi bunun içine 3 tane yumurta önce kıracağım. Bu tarif böyle bir fincan ölçüsüyle yapacağım size. Bu ölçüsüm 70 ml su alıyor içine. Yani o boyutta bir fincan. Bunun içine dut unumu ve kinoa unumu bununla dediğim gibi ölçerek hazırlayacağım. Yine tarifin altında açıklama bölümlerinde tam ölçülere ulaşabileceksiniz.
Yumurtalarımı çırpıyorum. Yumurtalarımı çırptıktan sonra içine dut unumu ekleyeceğim. Onun arkasından unumu ekleyeceğim, kinoa unumu, tarçın biraz ve kabartma tozu, yani karbonatla birlikte sirkeyi aktif hale getirerek ekledikten sonra bir hamur karışımı elde edeceğim. Ve hamur karışımımı kalıbıma döküp fırına vereceğim. 160 derecede turboda kürdan testiyle pişireceğim.
Evet, kekim fırından çıktı, hazır. Yaklaşık 25 dakika 30 dakika gibi maksimum bir sürede pişti. Hatta kürdan testini de size şöyle göstereyim piştiğini. Yani ben bu şekilde yapıyorum. Eğer böyle bir ıslaklık yoksa, kuru çıktıysa kürdanınız oldu demek oluyor. Fırından fırına çünkü ısılar farklılık gösterebiliyor. Ama içinde dut unu falan kullandığımız için bu tarz keklerde lütfen yüksek ısı kullanmayın. 160 derecede pişirdim. Yapanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Lütfen tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.